Cenab-ı Hak ile bu hayat üzerinden sevgili olmayı seçtik. Yuhibbuhum ve yuhibbunahu. Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Bu sevgiyi ortaya çıkarabilmek, bu sevgiyi Cenab-ı Hak'la gerçek bir kişilik olarak yaşayabilmek üzere Allah Azze ve Celle insana irade bahşetti, kişilik bahşetti. İster öyle yapar, ister böyle yapar, ister diğer türlüsünü. Ama bunlar içerisinde bu iradesine doğru istikamet verip Rabbini sevecek olanlar az da olsa onlar değerlidir. وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. Kullarım içerisinde şükredenler azdır diyor Cenab-ı Hak. Çoğunluk akletmeyip Cenab-ı Hak ile dikleşecek, Allah Azze ve Celle ile rekabet edecek, ona karşı başkaldırıyı seçecek, böyle bir yöne yönelecek olsa da ki öyledir, insanların çoğu akletmez ve bu iradeleriyle Cenab-ı Hakk'a başkaldırıyı seçer. Bir vakit bile huzura gelip Elhamdülillahi Rabbil Alemin, ey alemlerin Rabbi, sana hamdolsun, beni yarattığın için, alemi yarattığın için, bana hayatı tattırdığın için, yediğim, içtiğim, ünsiyet edip etrafımdakilerle sevgiyi paylaştığım bu alemde ve bu hayatı bana bahşeden kudret, sen beni işitiyor ve duyuyor olmalısın. Bunu aklederek biliyorum. Madem beni yaratacak, bendeki bu ilmi, iradeyi, sevgiyi, muhabbeti var edecek kudrettesin. Bunların hepsinin üstünü mutlak olarak sendedir. Sevgi sendedir, ilim mutlak olarak sendedir. Her şeyi bilen, her şeye muktedir. Güç mutlak olarak sendedir. Bana ki çevremi işitmeyi nasip ettin, sen her şeyi işiten, bana ki çevremi görebilmeyi nasip ettin. Demek ki bunun mutlak üstün hali وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Her şeyi bilen, her şeye muktedir. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Ve her şeye tanık وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ olan sensin. Bana bunun sınırlı ve kısıtlı örneklerini yaşatıyorsun. Belli ki beni yaratan kudret bunlara mutlak olarak sahip. Şu halde beni duyuyorsun. Şu halde beni görüyorsun.
Sübhane men yarani. İmam-ı Azam'ın duasında Sübhane men yarani ve ya'rifu mekani ve yerzukuni ve la yensani. Sübhane men yarani, beni gören Allah'ım ne kadar yücesin. Ve ya'rifu mekani, yerimi bilen Allah'ım, nerede olursam olayım benden haberdar olan Allah'ım ne kadar yücesin. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Siz nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Cenab-ı Hakk'ı geride bırakacak bir deliğe giremeyiz. Cenab-ı Hakk'ı geride bırakacak bir ortam bulamayız. Cenab-ı Hak'tan steril bir alan oluşturamayız. Çünkü her şeyin yaratıcısı, her şeye hakim ve her şeyin üzerinde kahrını tutan Allah Azze ve Celle'dir. Dolayısıyla mekan da O'nundur, zaman da O'nundur. Biz O'ndan uzaklaşamayız. Sadece sırtımızı dönebilir, irademizi Cenab-ı Hakk'ın aleyhinde yaşamaya kalkabiliriz. Yoksa kafirin de Cenab-ı Hak şah damarından daha yakındır, müminin de Cenab-ı Hak şah damarından daha yakındır. Alemi hayatta tutan, varlığı ikame eden Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Mutlak diri olan, bize dirilik nasip etmiş, bir zaman yaşayıp diriliği tadıyoruz. Hayatı hay, o zaman o mutlak diri, yani ölümlü olmayan, biz farkındalığı, basireti, uyanıklığı yaşıyoruz. Ama bunların hepsi kısıtlar var. Demo örnek olduğu için içinde bulunduğumuz hayat. Ama buradan anlıyoruz ki bize bunu bahşeden kudret bu özelliklere mutlak olarak tam bir üstünlükle sahip. O zaman o mutlak diridir. Allahu la ilahe illa huve el-hayy. El-hayy, mutlak diri Allah Azze ve Celle. Hayyun la yemut. Ölmez bir diri. Ve onun farkındalığı, basireti, Cenab-ı Hakk'ın görmesi, işitmesi, tanık olması, öyle bizimki gibi bir zaman sonra gözler kapanır, gaflet başlar, uyku gelir, çevreyle irtibat kesiliyor, pıt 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 yapıyor. Bazen arabayı sürerken bile oluyor. Çünkü sen buna mutlak olarak sahip değilsin. Bakmışsın dışarıyla iletişim artık kesik kesik oluyor. Bir ara kendine geliyorsun. Ya arabayı da sürüyoruz ama dalıyorum ben diyorsun. O senin elinde değil çünkü hiç ister misin dalmayı? Öyle bir esnada istemezsin.
Ama Allah Azze ve Celle bunu da bize belli bir süreliğine yaşattı ki kulluğumuzun ve içinde bulunduğumuz hayatın bize belli kısıtlarla yaşatıldığını hep görelim. Akşam olacak, yine hepimiz uyumak zorunda olacağız. Herkes bir yere bulup kendi üzerini kapatıp öylece dünyadan çekilmek zorunda. Allahu yetevaffel enfuse hîne mevtiha. Canları vefat ettiği zaman, öldüğü zaman vefat ettiren Allah Azze ve Celle'dir.